Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri 5 günlük bayram tatilinde 42 yangın, 2 trafik kazası, 10 kurtarma olmak üzere toplam 54 olaya müdahale etti. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Muğla'da Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri Ramazan Bayramı sürecinde 112 Acil Çağrı Merkezi'ne gelen yangın, kaza ve kurtarma olaylarına kısa sürede müdahale etti. Geçen yıllara göre az sayıda yerli ve yabancı turist ağırlayan Muğla'da 5 günlük tatil sürecinde itfaiye olayların da az sayıda yaşandığı gözlendi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden alınan bilgiye göre itfaiye ekipleri 5 günlük tatil sürecinde il genelinde toplam 54 olaya müdahale etti. 38 noktada 450 personelle olaylara müdahale eden itfaiye teşkilatı 13 ilçede 24 ot, çöp, anız yangını, 3 baraka prefabrik yangını, 2 depo yangını, 6 ev yangını, 2 iş yeri yangını, 5 araç yangını, 8 hayvan kurtarma, 2 insan kurtarma, 2 trafik kazasına müdahale etti. Vatandaşların sorunsuz bir bayram geçirmeleri için teyakkuz halinde olan ekipler bu süreçte önemli bir başarıya imza attı.